Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomda sizlere AUG kalıcı bir desen almayı göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce ufak bir duyuruda bulunacağım arkadaşlar. Aşağıdan Discord sunucumuza gelerek bizlerle tanışabilir, yeni arkadaşlıklar edinebilir. Hatta PUBG'de sıkılıyorsanız arkadaşlar Discord'dan bize yazarak bizlerle de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Biz her gün Discord'da aktif oluyoruz ve yeni arkadaşlıklar edinmek için sabırsızlanıyoruz ve sizleri desteğini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunda yeni gelen bir etkinlik vardı bildiğiniz üzere, Login Rewards diye. Arkadaşlar giriş ödüllerinde burada 7 gün boyunca girdiğinizde ilk günde malzeme sandık kuponu, ikinci günde klasik sandık kuponu, üçüncü günde premium sandık kuponu, dördüncü günde düşüş izi yeşil, beşinci günde bir tane boya, 6. günde ise telsiz veriyordu arkadaşlar ve 7. günde herkese kalıcı şekilde neon yok edici AUG deseni veriyor arkadaşlar. Şimdi bunu hemen alalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, açıklamasında capcanlı renkler, peki ya rakipler pek sayılmaz. Evet arkadaşlar, sesim biraz kötü, kusura bakmayın. Şimdi AUG'umuza deseni bir takalım, oyun içinde de göstereyim size nasıl duruyor. Buradan benim zaten sezon 18'in bir tane deseni varmış. Yok edici AUG'u da kullandık arkadaşlar. AUG'umuza desenimizi aldığımıza göre arkadaşlar şimdi oyun içinde bir inceleme yapalım, bakalım nasıl duruyor, şık mı ve göz zevkimize hitabı edecek mi? Hemen bir envanter maçı başlattım arkadaşlar. Hemen açılsın, biz de oyun içinde incelememizi yapalım. Maç başlatılıyor arkadaşlar. O sırada beklemede kalmak zorundayız. Evet arkadaşlar, AUG'umuz elimizde şu an gördüğünüz gibi böyle duruyor. Yok arkadaşlar, videomuz bu kadar yani.